Anne.
Baba zamanı.
Zamanı.
Merhaba arkadaşlar.
Kafemize hoş geldiniz.
Merhaba Defne.
Ah.
Bu nedir?
<laughs> Bu Elsa'nın lezzetlendirici sihirli tozu. Şimdi ben size sipariş vereceğim. Siz benim için hazırladığınız bu siparişin üzerine bu sihirli tozdan dökebilir misiniz acaba?
Olur. Ne istiyorsun Olaf?
Ben kurabiyeler istiyorum. Kremalı kurabiyeler lütfen.
Tamam. Sen geç otur şöyle.
Tamam, biz siparişini hazırlayıp getireceğiz Olaf.
Tamam tamam bahçedeyim.
Kurabiye için hamur.
Ve krema.
Çok güzel görünüyor.
<laughs> Hadi bakalım. Tepsiye koyabilirsin.
Tamam.
Dur, şöyle yapacağız. Önce bunu açacağız. Biraz hamuru küçültelim.
Biraz hamuru küçültelim.
Şimdi buraya koyalım. Hadi bunu kapat bakalım.
Ben kapatacağım.
Tamam, kapat. Hmm.
Aa,
İşte böyle. Şimdi bunu fırında pişireceğiz.
bundan birkaç tane yapalım anne. Al bakalım hamur.
Hadi yapalım. Ve sonra bu iki bisküvinin arasına krema koyacağız. Çünkü Olaf kremalı kurabiyeler istedi değil mi?
Evet. Hayır, krema istememişti.
Emin misin? Kremalı kurabiye istedi gibi geldi bana.
Evet, krema.
Evet. Bunu da pişirelim. Hazır. Hı. Şimdi
Anne bak ne yaptım.
arasına krema sıkalım. Ve böyle.
Ben iki tane daha yaptım.
Harikasın. O zaman onların arasına da krema sıkalım. Dur bakalım.
İlk önce bunu sıkalım.
Şöyle koyalım. Hop, kremayı sıkıyoruz. Hı. Ver bakalım öbür bisküviyi.
Onu ben sıkacağım.
Dur, kapatacağız böyle. Hı, oldu bu kadar. Defne, Olaf'ın kurabiyeleri hazır.
Tamam, şimdi getirdiği tatlımızları dökelim.
Dök bakalım.
İşte.
Hı, buna da dök.
Tamam.
Olaf kurabiyelerin geldi.
Oh, harika. Çok lezzetli kurabiye yiyeceğim. Elsa'nın sihirli lezzet tozları harika görünüyor. Hemen bir tane yiyeyim. Vay. Bırak. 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 Bırak.
Oh, olamaz Olaf.
Bırak. Elsa'yı çağır. Elsa'yı çağır.
Tamam. Olamaz Olaf, tamam.
Elsa'yı çağır.
Anne, anne, anne. Olaf yanlış toz getirmişti. Kurbağaya dönüştü.
Kurbağaya mı dönüştü?
Evet.
O zaman sıra sende.
Tamam.
Bırak. Bırak.
Olaf sen ne yaptın?
Bırak. Elsa, seni sihirli tozundan aldım ve kurbağaya dönüştüm. Lütfen beni eski halime döndür. Bırak.
Tamam. Tamam, tamam, tamam.
Oh, oh be, artık Olaf'ım. Aa, kendime geldim. Elsa, sana çok teşekkür ederim.
İzinsiz sakın sihirli taslarıma dokunma.
Tamam, çok affedersin.